Yeni bir Metin iki videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye iki serisine devam etmek isterdim fakat gördüğünüz üzere sağ köşede Marmara yazıyor. Nedir bu Marmara? Nedir bu sunucu birleşimleri? Ve bütün gün oyuna giremedik. Şimdi size kısaca bunlardan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, oyuncu kayıplarından dolayı böyle bir sunucu birleşimi yapmaya çalıştılar. Yani düşüncelerim bu yönde açıkçası, benim sunucu kayıp, e, oyuncu kayıplarından dolayı sunucu birleştirmeye gidiyor. Ve bu sunucu birleşimlerinde ise e, giriş ekranında gördüğümüz üç tane yeni sunucu var. Birincisi Ege, Ezel, Barbaros ve Marmaris, Marmara. Bunlar nelerdir? Ege bölgesini oluşturan, Ege sunucusunu oluşturan serverler Sancak, Destan ve Rubino. Bunların üçünü birleştirerek Ege adı altında bir sunucu açtılar. Ee, ve Günhan, Avrasya, Asena. Bunlar da birleştirerek Ezel isimli diğer serveri açtılar. Ee, Dodurga ve Saruhan'la birleştirerek Barbaros serverini oluşturdular. Ve Türkiye iki serverini de Marmara olarak ismini değiştirdiler. Ve sizlere artık e, bu şekilde Marmara bölümünden yayınlarla devam edeceğiz arkadaşlar. E, lafı fazla uzatmadan artı basma videosuna geçmek istiyorum. Sizlere geçen günde dediğim gibi e, Ömer'le beraber e, toplamda on dokuz tane artı dört Yin Yang zırhı Suran'ın ve on tane de artı dört ölümcül e, topladık. Ve bunları şimdi sırayla artı dokuza deneyeceğiz. Ve bunlardan kaç tane geçerse hepsini sizlere çekilişle vermeyi düşünüyorum. Ve bu çekiliş için de ayrı ayrıyetten bilgilendirme videosu olarak paylaşacağım. Bunları takip etmeyi unutmayın ve bunlardan haberdar olmak için abone olup çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. E, lafı fazla uzatmadan şunları teker teker artı basmaya başlayalım. Şu bir artı beş. İkinci artı beşimiz güzel. Arkadaşlar bunlara e, pek bir masraf yapmadık. Sadece değerli taşlar için masraf yaptık. E, Yin Yang'lara zaten ikinci köyü oynayan arkadaşlarımız bilir. Her yer hileci kaynıyor ve her yerde bu şekilde bir zırhlar yerlerde. Biz bunları topladık. Ve bunları artı dörde basarak böyle kar etmeye çalışıyoruz. Artı dokuza basarak. Ve ben bundan kar etmek istemiyorum. Sizlere çekilişle hediye etmek istiyorum. Ee, bakalım kaç tane geçecek.
Bu sunucu birleşimiyle ilgili biraz daha bir şeyler söylemek istiyorum sizlere. Bu sunucu birleşiminde birleşen serverler arasındaki itemlerde e, hiçbir şekilde item kaybınız olmayacağı yazıyor okuduğum formda. E, bu itemleri nesne market deponuza aktarılacağı, eksiksiz bir şekilde aktarılacağı yazıyor. Eğer ki bir aksaklık olur, işte bir kaybınız olur, bunu e, direkt ticket yöntemiyle oyunun yetkililerine bildirmenizi tavsiye ederim. Bu arada bayağı yandı yalnız ya artı beşe geçerken. Hala da yanıyor. Ömer kalp atıp duruyor. Ömer'e de kalbimizi atalım. Vallahi bir dört tane yaktık galiba ya. Ömer. Var şuradan. dört tane de o bassın. Beklemesin boş yere. Birincisi yandı. Çok güzel başladık ölümcüllere. Gerçekten ölümcüller harika gibi. İki tane geçti. Ömer dur Ömer. Bir. Bir tane mi? İki. O da olur. Üç. E, dörtte dört yaptım değil mi? Hayır, kitabı lazım bize bir de. Evet, bunları ayarladık arkadaşlar. Şu an buranın hepsi artı beş gördüğünüz üzere. Ee, bunların bir artı basma malzemelerini tekrardan bir ayarlayalım. Var mı? Biz de bir bakalım. Ondan sonra tekrardan dönelim sizlere. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim ve kırk tane başlangıç el kitabı bulabildik. Daha fazlasını bulamadık. Yaklaşık olarak bir iki tanesini falan basamayacağız galiba. Onlar da kalır. Bulduğumuz zaman basarız. Çünkü bulamadım başlangıç el kitaplarını. Yavaştan bir tane ölümcül denemek istiyorum. İki tane ölümcül bir basalım. Arkasından yin yanglara devam edeceğim. Evet. Ölümcüller geçti. Güzel. El kitabı yeterse güzel şeyler olabilir aslında.
Evet, buradan bu iki arkadaşımıza da selam gönderelim. Stella otuz beş ve World, e, World Leader'e Ömer sağ olsun ilgileniyor takipçilerimizle. Bu da geçti. Bu da geçti. Bugün biraz şanslı hissediyorum kendimi. Onun için bugün böyle bir videoya girmek istedim. İnşallah bu şansım beni yanıltmaz. Buradan en az bir üç tane artı dokuzla ayrılırız diye umut ediyorum. Daha fazlası da olabilir tabi de. Evet, şansım beni yanılttı. <laughs> Yanmaya başladı. Oo, çok yandı ya. dört tane peş peşe. beş tane. Usta çok yandı. Ölümcül geçeceği var herhalde ya. Oo, çok iyi. Bunlar iyi yandı ya. Yukarılar artı beş, artı altı. Burada artı altı. Şunları bas. iki tane Yin Yang bas. iki tane de ölümcül Ömer. Bakalım geçirebilecek mi? En az iki tane geçir de bari. Şunlar kalsın, bunları sonra deneyeceğiz. Bu arada biz de şu çiçek tohumlarını açalım. otuz tane olmuş elimizde. Hmm. Bunların içinden gördüğünüz gibi ayçiçeği çıkabiliyor. İşte on iki saat boyunca savunmayı artırır diyor. Nergis çıkabiliyor. on iki saat boyunca daha fazla tecrübe kazandırır diyor. Gerçekten Nergis çok işe yarayacağını düşünüyorum. Ömer üç tane geçirdi. Helal. Helal olsun kardeşim. Burayı iyi. Şimdi artı yediye kılçık mı istiyordu? Kılçık örümcek gözü. Örümcek kılçık yüzü var da. Örümcek gözü isteyelim. Ömer'de olması lazım. Örümcek gözleri ondaydı. <clears throat> yirmi beş tane. Yeter mi? Benim depoda da mı vardı? Aa, yanımda var. otuz bir tane, otuz bir tane oldu. Hmm.
Artı yedi bir. Artı yedi iki. Artı yedi üç. Artı yedi dört. Neler oluyor? Bir dakika. Buranın hepsi geçer mi? Hepsi artı yedi. Sen? Zaten bunların yanacağı belli. Hmm. İkişer tane istiyordu değil mi? İki tane istiyor. Sekiz tane ayıralım şuradan bir. Şuradan bir de dört tane de bundan ayıralım. Ömer'e verelim ki bassın o da. Beklemesin. Bizim işimiz hızlı görülsün. Onun işi de hızlı görülsün. Artı altı. Şunlardan bas. Kanka dört tane. Bak. Bak geçirdim. Altı tanesini geçirdim. Geçir. Geçir kanka orayı. Ben yaktım yine. Hiç Yin Yang mı geçiremedik? Oha. Bu ne abi? Bir tane Yin Yang kaldı. Bunlar lonca demirisinde basacağız. Arkadaşlar burada ne istiyor? Ok dışı istiridye. Depoda var. Ben bunları ayarlayıp geleceğim hemen. Ömer'in geçirdiklerine de bakalım kaç tane geçirdi. Bir. Bir tane. <laughs> Battık. <laughs> Hemen geliyorum arkadaşlar malzeme. Evet arkadaşlar, malzemeleri de tamamladık, ayarladık. Ee, geldik. Şimdi e, ok dişlerinin biraz da Ömer'de, istiridyenin biraz da Ömer'de. Şimdi ona vereceğim birkaç tane zırhı ve o denesin. Artı sekize. Şöyle iki, dört tane istiridye vardı onda. Aynen dört tane ölümcülü senden Ömer. Ee, bu dört tane itemi de ben deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunlara bir totem yapmamız lazım. Ee, teker teker koyalım altlarına bir. Aynen. Şimdi bir bundan bir bundan atacağım. Hadi başlayalım. Şimdi ama ben basmadım ya. Elim çarptı ya. Evet, Ömer üç tanesini geçirdi. Helal. Bunları bir arka sayfaya alalım.
Gidelim şöyle. Biraz yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Ata binelim. Binemiyoruz. Çünkü atımız yok. Şu bir. Yandı. Galiba biz hiç bugün Yin Yang basamayacağız. Yandı. O da yandı. Güzel. Güzel. Keltoş. Şaşırt bizi. Şaşırt. Ee, bunun malzemeleri ne? Aşağıda olması lazım. Aynen. iki, dört tane. iki tane de bundan. Al Ömer al. Al da geç. Bunlardan bari sen güldür yüzümüzü ya. Abi ben gidiyorum ya. Şu arkada şunları bir keseyim mi? Kestim. Aradan geçtik. Manzaraya doğru basacağım. Aşağıda kuyumcu var. Bu serverde her yerde kuyumcu var arkadaş. Her yere kuyumcu açmışlar. Ben böyle yapmak istiyorum. Bir dici atacağım. dokuz. otuz üstünde atacağım. otuz geldiği zaman otuz iki, otuz. doksan yedi geldi ama dört, seksen bir, elli dokuz, altmış bir, altmış üç, doksan sekiz bastım. Yandı. Bir tane geçirdi herhalde Ömer. <laughs> Bu bir. Ben diyorum ki en az dört tane, beş tane geçiririz. Buradan geçer mi ya? Buradan, ha, oradan geçiyormuş. Ama ben geçemedim ya. Geçmiyor abi buradan. Ömer nasıl geçtim buradan Ömer? Moralim bozuldu ya. Allah. Al. Ha, iki tane oldu. Cidden çok moralim bozuldu ya. Tüm modum düştü düştü. Şu modu.
Rrr. Yükselt. Dans et lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane ölümcül. Ben Yin Yang geçer diyordum. on dokuz tane Yin Yang, on tane ölümcül vardı. Kala kala bunlar kaldı. Şanssız bir gün herhalde, anlamadım ama. Neyse, size bunlardan çekilişle vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Elime biraz daha item toparlayıp bunları biriktireceğim. Sizlere çekilişle bunları hediye edeceğim içinizden birine. Şimdiden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Marmara bölümünün artı basma videolarıyla görüşmek üzere diliyorum diyorum ve kendinize çok iyi bakın.